Bir vaiz bir yere vardığı halde mikrofon kendisine verilmezse, hiçbir şey konuşmazsa vazifesini yapmamış olur. Mikrofon kendisine verildi diye lafı uzatır da dinleyenlerin de sabrını suistimal ederse o da haksızlık yapmış olur, haddini aşmış olur. Hoca Efendi'nin birini <clears throat> bir camiye sohbete çağırmışlar. Hoca Efendi de cami dolup taşacak diye ona göre hazırlanmış, camiye varsa ki bir kişi var. Ha demiş, şimdi sohbet vaaz etsem mi etmesem mi? Bu adamın bir görüşünü alayım demiş. Bununla bir istişare edeyim. Ya kardeşim demiş, ben cami dolup taşacak diye hazırlandım geldim. Senden başka kimse yok. Ne dersin, yine vaaz edeyim mi etmeyeyim mi? Senin fikrin ne olur diyor. Hocam ben hocalıktan anlamam. Ben at bakıcısıyım. At seyisiyim. Tavlaya, atların ahırına tavla denir biliyorsunuz. Tavlaya girdim ki bütün atlar kaçmış. İçeride bir at varsa onu da aç bırakmam demiş. Ha demiş hoca. Lafı anladık. <clears throat> Çıkmış vaazını yapıyor ama hazırlık dolu cemaate göre olduğu için şöyle yaparsınız, böyle yapmıyorsunuz, nasıl Müslümansınız, cami dolu gibi vaaz etmiş. İnince demiş ki şu adamın bir fikrini sorayım demiş. Vaazı nasıl buldun demiş. Hocam ben hocalıktan anlamam. Ben at bakıcısıyım, ben at seyisiyim. Tavlaya girdim ki bütün atlar gitmiş de bir at kalmışsa bütün atların yemini ona verip de çatlatmam demiş. Anladın değil mi abi? Öyleyse arkadaş, cemaat sükunetle dinlesin, hoca konuşurken kalkıp gidilmesin. Çünkü bir hoca konuşurken cemaattan bir kişi kalktı mı hocanın bir dişi düşer. 2, 3, 4 dedi mi konuşamaz hale gelir. Tamam otursun. Ama hoca da cemaati çatlatmasın canım.